Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte MYPLAYHOME Plus çekiyoruz. Evet arkadaşlar, MyPlayHome Plus'ta bugün hatırlarsanız Melis, Selin, Can beraber okuldan kaçıp otele gelmişlerdi. Onun devamını çekiyoruz. Şu anda da biliyorsunuz sadece okul formaları ve şu üstlerindeki kıyafetler vardı. Tabii Selin'in bir sürü kıyafeti vardı. O yüzden kıyafet almaya geldiler. Para çektiler. Şuradaki bankadan Can çekti daha doğrusu. Can biliyordu. O yüzden işte öyle çektiler. Şu anda da alışveriş yapacaklar. Hazırsanız başlıyorum. Ay çocuklar, istediğinizi alın valla. Bugün biliyorsunuz %100 kampanya var. 400 lira tutar 4 tane aldığınız. Bir tane alırsanız 100 lira, iki tane alırsanız 200 lira, 3 tane alırsanız 300 lira. Tamam, anladık abla biz. Yani her şey burada 100 lira. Tamam abla, anladık. Ben ne alsam, bunu alacağım. Bir de bunu alacağım ya abla. Abla ben şunları şöyle ay. Abla ben şunları şöyle alayım. Tamam çocuğum. Abla ben de şunları şöyle alayım. Tamam çocuklar, toplam 400 lira tuttu. Abla biz de 200'ü şöyle verelim. Al bu da 400'ün. Tamam çocuklar, hadi görüşürüz. Görüşürüz. Kolay gelsin. Sağ ol. Gel Can, bir an önce gidelim. Ya seni niye ben tutturuyorsun? Melis. Ya ne bileyim, hadi gel. Gidelim. Ay sonunda geldik otele değil mi? Geldik geldik. Hadi şimdi yerleştirelim her şeyi. Şöyle, burası benim tarafım. Burada benim tarafım Can. Poşetler çok da önemli değil. Şu poşetleri şuraya koyalım. Çantada dahil. Abla bana kitap okur musun yarım kalan? Tamam kardeşim, okurum da. Şurada oturalım, okuyayım. Pardon da ben ne yapacağım? Ne bileyim Can, sen de dinle. Of Melis. Ben vallahi kıyafetleri deneyeceğim. Ben bunu pijama olarak kullanacağım. Ben de şu elbiseyi bak. Abla devam et. Ben yatacağım şurada. Yatayım. Kardeşim ben de yatacağım. Arkadaşlar pardon. Haydi. Bakayım, bir varmış bir yokmuş. E iyi, ben de geleyim bari. Ve kitabı okurlar. Can.
Ay. Can. Can. Uyudun mu? Yok, uyumadım. Selin uyudu. Evet. Aramızda tek korkmayan oydu, küçük olsa da. Ya ben de korkmuyorum canım. Neyse ben bir tuvalete gideceğim, tamam mı? Tamam. Bakalım korkuyor musun Can Bey? Ay! Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyorsun Melis? <laughs> Bakalım korkuyor musun diye baktım. Bir tane canavardan korkuyormuşsun sen ya. Ya ödümü koparttın. Bildiğin oteli yerinden çınlattım. <laughs> Doğru doğru söylüyorsun. <laughs> Ya bir de gülüyorsun ya. <laughs> Ay komik. Ay, ay diye bir bağırdın ya. Ya tabii korktum. Beklemiyordum. Neyse gerçekten tuvalete gideceğim. Bu gerçek mi? Evet gerçek banyo yapacağım. Pijamalarınla mı? E ne yapayım, seninkileri giyeyim öyle mi yapayım? Arkadaşlar pardon, habire mesaj geliyor. Evet, pijamamla Can. Kurutmanın bir yolunu bulurum. İyi o zaman. Bütün sorumluluk sende. Bütün sorumluluk tabii ki de bende olacak. Neyse gireyim bari ben de. Ay arkadaşlar harbiden mesaj geliyor, pardon. La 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 la. Ha bir de şarkı söylemesen tam olacaktı ya. Of, şarkı söyleme ne ya. Selin uyanıyor, Selin uyanıyor. Onu korkutmam lazım. Hemen şuraya saklanayım. Bu su sesleri nereden geliyor ya? Nereden geliyor bu su sesleri? Melih, ablam nerede? Abim nerede? Neden bu yatak boş? Ay, gidip banyoya bakmam lazım benim. Kardeşim. Kardeşim ne oldu? Abla şu sesleri geldi, korktum. Kardeşim ben banyo yapıyorum. Bekle durdurayım. Bekle geldim. Zaten banyom da bitmişti. Kardeşim ne oldu? Ben banyo yapıyordum. Can yok mu senin yanında? Söylerdi o. Yoktu. Uyandığımda abim yoktu. Nasıl yok ya? Can. Can bitti banyom, gel. Su seslerinden anlamış. Anlaman gerekirdi zaten. Su seslerinden. Banyoları bitti, beni çağırıyorlar. Oy, şu yatağın arkasına geçeyim bari ya.
Can. Tövbe tövbe. İlla beni oraya getireceksin Can ya. Gel kardeşim. Alt tarafı nerede olabilir ki? Bak şu köşeye saklanıyorlar. Burada mısın ya? Burada değil. Burada da yok. Bak dolapların içine saklanmıştır. E burada da yok. E ben saçlarımı hemen kurulayım. Üstümü değiştireyim. Hemen altlara bakalım. Tamam abla. Sen de değiştirebildiğince üstünü değiştirmeye çalış. Nerede bu Can ya? Ama saçlarımı ne yapayım? Bir şöyle yapayım. İki şöyle yapayım ya. İki şöyle yapayım ya. İki böyle yapayım. Ay ne yapacağımı şaşırdım ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Bir dahaki videomda hoşçakalın.